Herkese selam, ben Yagiz Derolur. Bu videoda Feuerhand'in iki yüz yetmiş altı modeli gaz lambasını inceleyeceğiz. Bir dekor malzemesi olarak görülen bu gaz lambaları eskiden zaten çok fazla kullanılan bir aydınlatma cihazıydı. Ama şu anda demin de dediğim gibi tamamen bir dekor malzemesi haline geldi ve gerçekten çok güzel bir ışık yayıyor, loş bir ışık yayıyor. Fotoğraflarda ya da işte videolarda gerçekten çok güzel bir görüntü sağlıyor açıkçası. Hem bu malzemeyi inceleyelim hem de bu malzemenin nasıl kullanıldığına dair çok fazla soru almıştım Instagram üzerinden. Bunların bir açıklamasını da yapmış olalım. Ürünün genel özelliklerinden bahsetmek gerekirse yirmi altı buçuk santimlik bir uzunluğu var. Ayrıca beş yüz gram bir ağırlığa sahip. İçinde ufak bir fitil var ve bu fitiller ayrı ayrı satılıyor. Tüm parçalar birbirinden ayrılabiliyor ve tüm aksamlara müdahale edebiliyorsunuz. Böyle bir imkanınız var. Ben fitil değiştirmek istediğimde şuradaki yukarıdaki klipsten çekiyorum ve zaten ürün kendisini aşağıya doğru bırakıyor. Şöyle hemen kapatalım. Fitile ulaşmak istediğimde şuradaki çevirmeli kolu diğer tarafa doğru itiyorum ve ürün kendisi fitili bize veriyor. Bu fitil gaz yağıyla temas edecek olan haznenin içerisinde bulunuyor. Siz fitili değiştirmek istediğinizde geliyorsunuz, fitili takıyorsunuz ve buradan tekrar çevirme koluyla e, gerekli ölçüye getirip bırakıyorsunuz. Bu fitil harici olarak küçük boyda da satılıyor, metre bazlı da satılıyor. Siz bu metre bazlı alırsanız kendi ölçünüze göre kesip e, kullanabilirsiniz fitilinizi. Ayrıca bu çevirme kolunun çalışma prensibi de gördüğünüz gibi yanarken e, ışığınızın değerini arttırmayı, azaltmayı ve yükseltmeyi sağlıyor. Deneyelim, hemen yakmaya geçelim. Ne yapmıştık? Fitili gaz yağının olduğu hazneye koyuyoruz ve kapağı kapatmak için demin ne yapmıştık? Diğer tarafa doğru almıştık. Şöyle diğer olması gereken tarafa doğru çeviriyoruz. Ürünü yakmak istediğimiz zaman istediğimiz ölçüde şuradaki gaz yağı haznesini açıyoruz. İstediğimiz ölçüde bir gaz yağı doldurması yapıyoruz. Şöyle şu anda sadece size göstereceğim diye yeterli diye düşünüyorum. Kapağını takıyoruz hemen. Yine geliyoruz üst kısmından mandalı çekiyoruz yukarıya doğru. Hafifçe koruma haznesini itiyoruz ve yakabilmek için birazcık fitili yukarıya alıp çakmağımız yardımıyla fitili ateşlendirip koruma bölümünü tekrardan yukarıya alıyoruz ve mandalı tekrardan bırakıyoruz. Oturmasını sağlıyoruz. Görüntü bu şekilde dediğim gibi. Eğer fitili çok fazla yukarı alırsanız olacakları söyleyeyim. Şu anda yansıyor mu bilmiyorum. Duman çıkarmaya başladı. Bir yerden sonra duman çıkarmaya başlıyor. Demin de görmüştünüz. Kullanım ölçünüze göre buradaki kolu aşağı yukarı oynatıp Gerçek istediğiniz değere ulaşabilirsiniz ve e, ürünü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Söndürmek içinse ne yapıyorsunuz? Fitili tekrardan en dip konuma getiriyorsunuz ve fitil oksijensiz kaldığı için, havayı orada sıkıştırdığı için ne yapıyor? Kendisi sönmüş oluyor ve e, ürünü rahatlıkla artık kenara bırakabiliyorsunuz. Kullandığım kadarıyla şöyle bir sorunla karşılaştım. Taşıdığım alanda e, çok fazla oynama yaptığı durumda bu içeriden bir gaz yağı sızması oluyor e, ve etrafa gaz yağı bulaştırıyor. Ben önlem olarak hem gaz yağını hem de e, gaz lambasını şeffaf sağlam bir poşetin içerisine yerleştirip o şekilde taşımayı mantıklı buluyorum. Çünkü etrafa gaz yağı yayılması hem tehlikeli hem de eşyalarınıza bulaşması yönünden sizi rahatsız edebilecek bir durum. Bu yüzden kullanım aşamasında çok fazla e, sallanabileceği durumlarda mutlaka bir poşet içerisinde ya da bir kutu içerisinde taşımanızda fayda var. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Feuerhand'in iki yüz yetmiş altı gaz lambası modelini inceledik. Ee, dediğim gibi dekor malzemesi olarak inanılmaz güzel bir e, görüntü sağlıyor. Videolarınızda ve fotoğraflarınızda kullanabileceğiniz bir e, görüntü sağlıyor. Ayrıca dış ortamda kullanabileceğiniz, bahçenizde, evinizde e, loş bir ışık istiyorsanız gerçekten kullanışlı bir malzeme diyebilirim. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hangi ürünü incelememi istiyorsanız yorum kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.